Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü bölümde inekler için çim lazım. Bu gördüğünüz tarlayı satın aldık. Bu tarlanın çimini biçeceğiz. Sonra burayı yağ çekirdek ekeceğiz arkadaşlar. Traktörlerimiz burada arkadaşlar. Bir tanesi Massey Ferguson 6616 185 beygir. Bir tanesi yine 7726 280 beygir. Diğeri de Massey Ferguson 8740. Bu da 405 beygir. Şu an diğerlerini işçiye veriyorum. Şöyle başlatalım. Gördüğünüz gibi. Bunları işçi sürüyor arkadaşlar. İçinde şöyle tanıtayım. Diğer traktörüm bu değil. Bu da değil. Bu elektrikli traktördü. Diğer traktörümüz de toplayacak arkadaşlar. Bunu da işçiye vereceğim. Diğerini de ben kullanacağım. Şöyle başla hadi. Tamam. Bu da bu şekilde başladı arkadaşlar. Bayağı bir çimmiş çıkacak bundan sonra. Depo yapmam lazım. Şöyle traktörde göstereyim bunu da. Şimdi biz şurada inelim. Bu devam etsin. Biz de toplamaya devam edelim. Şöyle indirelim. Tamam. Şöyle içten sürelim biraz. Sonra da dışarıdan süreriz. Hatta şu camımızı biraz açalım mı? Evet. Arkadaşlar başladık şu an çim işine. Bu tarla bayağı bir çim var. Sıkıntımız yok. Tamam.
Oo. Şöyle gidelim. Biraz bayağı tarla rampa olduğu için zıplıyoruz gittiğimiz zaman. Romuk'ta da 35 ton çim var. Az değil. Aradan geçelim. Burasını yeni yaptım arkadaşlar. Düzenledim yani. Önceden vardı da düzene soktum. Hatta şunu biraz ileri alalım. Bu da 5713. Bunu fazla çiftçilikte kullanmıyorum arkadaşlar. Tarlada falan. Bunu hayvanlarda çok kullanıyorum. Diğer elektrik traktörü de öyle. Diğeri de zaten kepçeli. Ondan dolayı. Şuradan çim dökelim. 10 tane ineğimiz var. Şu an çim. 22 ton çim istiyormuş. Bayağı da varmış. Kalan çimimiz arkadaşlar şu ara bir loda yapacağım. Çünkü bayağı bir çim lazım. Hatta şuraya döksem nasıl olur? Olur. Niye olmasın ki? O çok güzel loda yapmış bu sefer arkadaşlar. 10 numara loda yapmış. Şöyle. Hatta iki yığın yapmış burada. İki yığını birden toplamış. Baksana bayağı zorlanıyoruz bunu toplarken.
Biraz rampa tarlamız düz değil yani. Bayırda gördüğünüz gibi yüksekte. Bak şöyle bizim binalar aşağıda. Bayağı bir alçakta tarlamız var. Yani bayırda yani alçak dedim size. Şu toplasın. Tek yığından gidelim arkadaşlar. Duman atıyor biraz zorlanıyor ya rampa. Rampa olduğu için sıkıntılı biraz. Evet, yarışımız başladı. Kim önde bitirecek? Bir tanesi 185 beygir, bir tanesi 405 beygir. Evet, şu an geçiyor mu bizi ya? Oo, bizim romumuz da oldu. Ha. Romok da oldu arkadaşlar. Demek ki 6616 geçebilirdi. Çalışıyor mu? Tamam. Olmuş. Biz daha yeni... Oh, dur bir şuradan. Şöyle yukarıdan tutuyorum, kusura bakmayın. Bazen rampa olduğu için. Kuruotu da buradan yapacağım. Buradan çimi de böyle yaparız olmazsa. Şöyle yapalım.
Bayağı da çim oldu arkadaşlar. Oh, şuradan şöyle. Şuradan geçme yerimiz olsa şuradan geçerdik çabukça. Ama burası da yakın. Bu diğer traktöre yetişti gerçekten. Allah, niye yavaşladı ki? Şu dönsün gelsin de yarış yapalım. Değil mi arkadaşlar?
Tamam, doldu. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bunun devamını atacağım. Videoyu uzun süre atacaktım. Bir işim var. Onları halledip ondan sonra atacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Biraz dilim dolandı, kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yeni gelen abilerim, kardeşlerim varsa da kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Böyle videoların devamını isterseniz yorumlara yazarsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.